Liposuction'dan sonra sarkma olur mu? Liposuction'dan sonra sarkma olabilir eğer cilt gevşek ise. Bunu engellemek için ve tabii ki liposuction'ın kalitesini arttırmak için zaten ben bütün ameliyatlarımda Vaser kullanıyorum. Vaser Liposuction'la büyük oranda sarkmayı azaltmış oluyoruz. Fakat eğer gevşeklik fazla ise o zaman ekstra başka bir işlem daha yapmamız gerekiyor. Yani önce yağ alınacak bölgeye kanamayı azaltan bir solüsyonu veriyoruz. Arkasından bekliyoruz. Vaser probunu içeriye uzatıyoruz. Yağları eritiyoruz. Yağlar süt kıvamına geliyor. Arkasından liposuction yöntemiyle vakumla içerideki yağları dışarı çekiyoruz. İçeriye ultrason uygulandığı için evet bir miktar ısı uygulanıyor. Ciltte bir miktar kontraksiyona sebep oluyor ama bu yetmiyor. Arkasından yağları aldıktan sonra aynı deliklerden girip içeride plazma J dediğimiz plazma J cihazının probuyla dolaşıyoruz. Plazma J nedir ya da J plazma nedir? Soğuk helyum gazı ve radyofrekansın cilt altına uygulanmasıdır ve çok ciddi bir şekilde ciltte sıkılaşmayı görüyoruz. Hemen ameliyat esnasında neredeyse 3-4 santime yakın sıkılaşma oluyor ve bazen karın germe işlemini bile gereksiz hale getirebiliyor bu cihaz. Eğer sarkmanız fazla olacağından korkuyorsanız diyorum hastaya. Veyahut da ben muayene ettiğimde gerçekten ciltte gevşeme fazlaysa, germeye uygun değilse o zaman diyorum ki size plazma J yapalım. En azından bir deneyelim. Eğer sonuç alamadığınızı düşünürseniz o zaman karın germe ya da başka bir işlem yapalım. Bence bu işlemin en faydalı olduğu bölgelerden bir tanesi de kol bölgesi. Çünkü biliyorsunuz kol bölgesi gerildiğinde oldukça uzun bir iz kalıyor. Sadece koltuk altında toplandığında iz, o da çok iyi inceltmiyor kolu. O yüzden de diyorum ki özellikle kol bölgesinde kalınlığınız varsa, kol kalınsa ve gevşeme de bir miktar varsa mutlaka Vaser Liposuction ile beraber J plazma uygulamasını yapalım diye hastalarıma öneriyorum. Sarkma eskisinden daha az korkulan bir problem haline geldi artık.